Steam'i NFT'ye çeviren oyun. Peki nedir bu oyun? Gelin hep beraber bakalım. Öncelikle oyunumuzun adı Banana, yani muz. Oyun derim ancak oyun yapabildiğiniz tek şey tıklamak. Sol tık ve sağ tık basıyorsunuz. O kadar. Bu oyun size her 3 saatte bir normal muz ve her 18 saatte bir nadir muz veriyor. Ve bunları gidip topluluk pazarında satıyorsunuz. Yalnız oyunun 3 saat ya da 18 saat açık bırakma durumu söz konusu bile değil. Siz bir kere tıkladınız ve muzunuzu aldınız diyelim. Oyundan çıkıp 3 saat sonra geri gelseniz yine yeni bir muz alabiliyorsunuz. Yani oyunun açık durma zorunluluğu gibi bir olayı da yok, merak etmeyin. Bazı muzlar aşırı değerli, bazıları ise çok düşük fiyattan satılıyor. Onlar da zaten herkes erişebildiği için yüz binlerce satış oranı olduğu için genellikle 3 cent, 4 cent gibi fiyatlara satılıyor. Oyun 60 MB ve bedava olduğundan dolayı herkes indirip oynayabiliyor tabii ki. Bazı insanlar mining işlemleri için bu oyun kullanılıyor diyor. Ancak oyunun kullandığı GPU ve CPU değerlerine bakacak olursak öyle bir durum söz konusu bile değil. Virüs vardır diyenler için ise Steam'e bir oyun yüklerken virüs tespit gibi işlemlerden zaten geçiyor ve bazı kanallar zaten bunun virüs olmadığını kanıtlar niteliğinde videolarda paylaştı. Sadece 2 ayda en çok oynanan oyunlar listesine yükselmeyi başaran bir oyun Banana. Aslında bakıldığında bu pazar satışları hem Steam'e hem de oyun yapımcısına para getirdiğinden dolayı bence diyorum ki Steam'in oyunu kaldırma gibi bir işlemde bulunacağını sanmıyorum. Öylelikle sizce bu oyunların sayısı artar mı? Bu tarz oyunlar topluluk pazarını ele geçirir mi? Geleceği ne olur? Gelin hep beraber yorumlarda tartışalım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.